Güncel Haber 16 izleyenleri, yine Ahmet Süren Meydanı'ndayız. Bugün de Çetin Spot ikinci el eşya alım satım dükkanındayız. Hikmet Bey'e konuk olduk. Birazdan kendisiyle ilgili, kendisinden konularla alakalı bilgiler alacağız. Ahmet Süren Meydanı'nda Çetin Spot mağazasındayız. İkinci el üzerine her türlü eşyanın rahatlıkla bulunabileceği, ekonomik olarak bulunabileceği yerdeyiz. Şu anda iş yeri sahibi Hikmet Çetin Bey ile beraberiz. Hikmet Bey'den yapmış olduğu hizmetlerle alakalı bilgiler rica ediyoruz.
Abi öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Biz ikinci el ürün alım satımını yapıyoruz. Elimize geldiğince en uygun fiyatta, her bütçeye uygun saygıdeğer Gemlik halkımıza sunmaya çalışıyoruz. Ayrıca asansörlü ev nakliyatını yapıyoruz. Bilginize sunuyorum. Yani burada herkes gelip evle alakalı ne eksiği varsa her bütçeye uygun bir şey bulabilirler. Bundan dolayı işler rahat olsun.
Yani yardımcı oluruz da diyorsunuz her türlü.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani
Taşımada da evde eşyalarını sarılmaya kadar çizilmemeye gayret göstermeye çalışıyoruz. İnsanları her türlü memnun bırakmaya gayret gösteriyoruz. Yerimiz belli, yurdumuz belli.
evet.
Burada hizmetler vermeye devam ediyoruz. Gemlik halkına teşekkür ediyorum abi.
Allah razı olsun. Hikmet abimize Ahmet Süren Meydanı'nda 62 numarada hizmet veriyor. İlgisine alakasına çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizler adına da şunu rahatla söyleyebilirim. Kendileri gerçekten yani ekonomik açıdan zor durumda olan insanlarımıza yardımcı olabilecek bir abimiz, büyüğümüz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Allah razı olsun. İşlerinin, hizmetlerinin devamını diliyorum Hikmet abicim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, sefalar getirdiniz.
Peki.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet, Gemlik Basın ve Güncel Haber 16 izleyenleri, bu benim işimle ilgili bugün Hikmet abimize konuk olduk. Kendisine, ilgisine, alakasına teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.